YouTube var, gazete var.
Tamam, buradan çek, şuradan da
Hurra eder ayakta o.
haber yaparsan sevinirim. Çek bak şu yazılara. Şey yaparken çek.
Video mu fotoğraf var?
Video mu?
Ki tefsir
Okuyorsanız aha bu meal değil de Kur'an-ı Kerim'in tefsirini.
diye üçü çeyrek kala. İzliyorum programı.
Ha, o, ha, var öyle. Ha bak şu Burhan işlerini. Bu da var ya Kur'an'ın içinden kısa bilgiler veriyor.
Ben Kur'an bilgilerini aldım.
He he.
Doçent doktor.
Biz burayı efendim Ramazan'ın başında başladık, açtık. E, Ramazan'ın sonuna kadar da devam edecek. Ramazan'dan sonra da e, müftülüğümüzde ayrıca bir kitap reyonumuz var. Oradan da ihtiyaçlarını görebilirler vatandaşlarımız. Her zaman bekliyoruz. Dini konularda bir ihtiyaçları olursa vatandaşlarımızın her zaman müftülüğümüzün yerini biliyor vatandaşlarımız. Her zaman bekleriz yani. Artık e, sen bunu yayınladığın zaman bana da getirebilirsin. Ben beğendim. Teşekkür ederim. Ramazan'dan sonra bak çayını içmem yok mu? Ben gençlik merkezine gel. Benim gençlik merkezi biliyorsun değil mi? Kaymakamın evinin üstünde.
Kendimi tanıtmaya gerek yok, sen zaten biliyorsun.
Yok, gerek yok. Tanıyoruz.
Ramazan mübarek günde Tavşanlı Müftülüğümüzün böyle bir uygulaması çok sevindirici. Hoşumuza gitti. Bir tane Diyanet yayınlarında Cumhuriyet Meydanı'na yakın bir yerde sergileyip satışa sunmaları gerçekten bizi Ramazan'a dolu dolu geçirmemiz için bir vesile. Baktık, inceledik. Yani güzel kitaplar var. Herkese tavsiye ederim yani.
Tamam. Tamam.